Değerli izleyenler, Türk basketbolu için çok önemli, çok değerli bir yerdeyiz. Basketbol Gelişim Merkezi unutulmaz anlara, unutulmaz hatıralara ev sahipliği yapan Abdi İpekçi Spor Salonu'nun yerine inşa edildi ve artık bu dev tesiste son döneme, inşaatında son döneme yaklaştık. Çok büyük bir tesis gerçekten. Sadece bir basketbol gelişim merkezi değil, adeta bir yaşam merkezi ve bu süreçte çok önemli pay sahibi olan Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu bizimle beraber bu güzel tesisi anlatacak. İnşaat sürecinde neler yaşandı, nasıl bir süreç geride kaldı, kendisi tüm detayları bizimle paylaşacak. Teşekkür ediyoruz başkanım bu güzel tesiste. İlk yayını da yapmış olacağız. Gerçekten çok güzel, çok detaylı bir tesis, bir yaşam merkezi olmuş. Büyük emekler var. Önemli bir süreç geride kaldı. Geri dönüp baktığınızda şu anda neler hissediyorsunuz?
Öncelikle <clears throat> güzel sözlerin için teşekkür ediyorum ve e, hoş geldiniz demek istiyorum. Tabii geçmişiyle başlarsak yani bütün günümüzü alır. E, o yüzden e, yani hem iki bin on sekizde aldığımız kararlar, e, yani Abdi İpekçi'yi yıkmamız, e, daha sonra böyle projenin e, ekip arkadaşlarımızla birlikte hayata geçirmek istediğimizin bize neler katacağını hepsini bir araya getirdiğimiz zaman ve sonuçta da yavaş yavaş da senin de gördüğün gibi bir şeylerin ortaya çıkmasını görünce insan daha da hem gururlanıyor hem mutlu oluyor. Çünkü çok emek var burada gerçekten. Ama ben her fırsatta dile getirmeye özen gösteriyorum. Biz olalım, başkası olsun. Burada tek birisi projeyi kendilerine anlattıktan bu zamana kadar her zaman sahip çıkan ve destekleyen Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten ama gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu gördüğün tesis, inanın onun vizyonuyla, onun spora olan sevgisi ve spora bu zamana kadar yaptıklarının bir göstergesi olarak da sunabiliriz. O yüzden buradan tekrar kendilerine teşekkür etmek istiyorum. O süreçte çalıştığımız bakanlar da gerçekten çok özenerek neredeyse her gün bu projenin en kısa zamanda basketboluna, Türk basketboluna kazanılması için gece gündüz çalıştılar diyebilirim. Heyecanlıyız. İnşallah en kısa zamanda da bunu Türk basketboluna kazandırıp burada gençliğin, Türk basketbolunun inşallah uzun yıllar buradan faydalanacağı bir süreç kurgularız.
Tabii basketbolu hep konuşuyoruz ama çok detaylı tesisler var burada. Sanırım burası bir yaşam merkezi olacak ve sürekli de yaşayan bir merkez haline gelecek. Bu açıdan nasıl bakıyorsunuz?
E, tabii ki de biz ilk başta bir federasyon olarak e, öncelikle ihtiyaçlarımızı gidermek istedik. İlk ihtiyacımız nedir? Koskoca Türkiye Basketbol Federasyonu bu zamana kadar e, tesisin olmaması. İlk başta onu giderdiğimiz için çok mutluyuz. Çünkü burada senin de gördüğün gibi şu an bir ana salon olmak üzere üç altyapılar için bir tane de şu an bulunduğumuz A milli takımlarımızın kadın ve erkeklerin kullanacağı, aynı zamanda milli takımlarımızın da vakit geçireceği, üst tarafında da federasyonumuzun olduğu, yani iç içe olacağımız bir süreç. Biz zaten yıl içerisinde on bine yakın altyapı maçları organize ediyoruz. Şimdi bütün maçların burada olması bir kere buranın her daim basketbolla iç içe olmasını sağlayacaktır. Ama bizim daha önceki yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi neydi? Gerek sporcularımızın, gerek oraya gelen velilerimiz ya da taraftarlarımızın o tesisle birlikte zaman geçirecekleri bir süreçler de yaratmak istedik. Ve bu yarattığımız e, süreçte e, hem gençliğin de aileleriyle, taraftarıyla birlikte vakit geçirici, işte maçların öncesinde ya da sonrasında insanların e, <clears throat> gelip yemek yiyebileceği, daha sonra e, geçmişle birlikte ekip olarak kurgulayacağımız güzel bir müze ve kütüphaneyle de hem e, geçmişle ilgili daha çok bilgi edinecekleri hem de vakit geçirecekleri. E, zaten büyük takımların da şu an ilgileri de başladı büyük salon için. Hepsini bir araya topladığımız zaman gerçekten gerek Zeytinburnu ilçesi için gerekse hem İstanbul'daki tüm basketbol severlerin gelip vakit geçireceği bir yaşam alanı da yaratmak istedik ki sadece maç olarak düşünmesinler. Maç öncesi, maç sonrasında da gelip burada vakit geçirecekleri zamanların da yerlerinde olacağını bilmesini isteriz. O yüzden heyecanlıyız. İnşallah dediğim gibi komple bittikten sonra da tesis daha da anlamlı olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii açılış tarihi henüz netleşmedi ama gelecek sezon net bir şekilde tam kapasiteyle hizmet vereceğini de belirtmek lazım.
Yani biz inşallah hani yazın e, burayı bitirmek istiyoruz e, ki yaz organizasyonunu bir an önce başlatalım. Ve önümüzdeki yıllarda da şu an biraz önce dediğim gibi birkaç tane de e, çok değerli kulübümüzle de görüşüyoruz. E, İnşallah onlarla da e, <clears throat> bir protokol yapıldığı zaman onlar da büyük salonu kullanma e, imkanı doğacak. E, Eylül'den itibaren burası tamamen basketbolla yatıp kalkacak bir süreç planlamayı düşünüyoruz.
Ben bunu daha sonra soracaktım ama siz kulüplerin ilgisini de dile getirdiniz. Burası gelecek sezon en üst seviyede Avrupa turnuvalarına da kulüpler düzeyinde ev sahipliği yapacak gibi görünüyor şu anda.
Yani amacımız o.
Evet.
Çünkü hem milli takımlarımız için hem de <clears throat> insanların kafasındaki o algıyı kırmak da istedik. Özellikle Türk basketboluna çok büyük emekler veren Abdi İpekçi yıkıldıktan sonra tekrar bir Abdi İpekçi gibi büyük bir salon yapılacak mı gibi bir hep biliyorsunuz bizi bu konuda eleştirenler de oldu. <clears throat> Hem o anlamda da büyük tesisin eksikliğini de gidermiş olduk. Şu an biliyorsunuz iki takımımız <clears throat> pardon <clears throat> Sinan Erdem oynuyorlar. Hem büyük salonun boş kalmaması ve değerli kulüplerimizin gerek Türkiye Süper Ligi'nde gerekse uluslararası maçlarda da kullanması açısından bir de altyapılarımız için üç tane salonun aynı anda etkinliği içinde bütün tesisin basketbolla dolacağı bir süreç olacak.
Tabii siz Abdi İpekçi'de oyuncu olarak çok büyük başarılar kazandınız. iki bin bir Avrupa Şampiyonası oradaydı. Milli takım nice maçı çıktı ama Abdi İpekçi'nin gerçekten çok boğucu bir atmosferi vardı rakip takımlar açısından. açısından. Bu salonda da güzel bir atmosfer olacak herhalde ki akustik açısından da siz bir danışmanlık hizmeti de almışsınız. Bu konuya da özel, özel bir önem vermişsiniz.
Evet.
Bu noktadan da salondan biraz bahseder misiniz?
Tabii <clears throat> bir şey yaparken hep en iyisini ve çok yönlü nasıl faydalanırız diye her zaman ekiple bunun istişaresini yaptık. İlk amacımız basketbola en iyi şekilde hizmet edecek şekilde, daha sonra da yaptığımız hem müzik hem ışıklandırma hem ses düzeniyle birlikte dediğiniz gibi inanılmaz bir atmosfer basketbol alanında yaratmak istedik. Daha sonra da böyle bir tesisin de farklı organizasyonlar içinde kullanılması içinde bir şekilde tedbirimizi aldık diyebiliriz. Çünkü böyle bir tesisin hem perdeleme sistemiyle hem ışık ve ses sistemiyle de sanırım farklı organizasyonlar içinde ev sahipliği yapacak noktasında. Dediğim gibi inşallah burada oynayacak kulüplerimiz ilk başta bu salonun o akustik sürecinden kendilerine fayda yaratırlar. Daha sonra da hem İstanbul'umuza hem gençliğimize buradan onların da zaman geçireceği etkinlikler yaratıp onların bu tesisten de yararlanmasını istiyoruz.
Tabii sportif amaçlar çok önemli bir nokta burada ama bir de spor lisesi var. Onu da açar mısınız?
Tabii hem Spor Bakanlığımızda hem de e, Milli Eğitim Bakanlığımızda yaptığımız bir süreçte e, onlarla da e, inşallah önümüzdeki günlerde de bunun bir duyurusunu da yapmayı planlıyoruz. Buraya bir basketbol lisesi de sekiz derslik bir basketbol lisesini de kazandırdık. E, lisenin amacı e, tabii ki de basketbola hem sportif anlamda hem de bizim T B F Akademi ile de birleştirip oradan eğitim alacak çocukların da e, bu tesisten e, faydalanacakları bir süreçte onların da oraya dahil olacakları bir sistem de yaratmayı düşünüyoruz. Çünkü hem basketbol olarak da e, çocuklarımızın e, bu tesisten yararlanması, daha sonra da içerisindeki yapacağımız değişikliklerle de yöneticilik anlamında da ya da farklı e, branşlarda da çocuklarımızı bu anlamda da eğitim anlamında yardımcı olmak istiyoruz.
Geçen hafta yanılmıyorsam FIBA Başkanı geldi buraya. FIBA Avrupa Başkanı geldi. Öncesinde Genel Sekreteri geldi. Önemli e, basketbol camiasından önemli isimler de burayı ziyaret etti. Aldığınız geri dönüş nasıldı onlardan?
Vallahi aldığımız geri dönüş e, bizi biraz korkuttu diyebiliriz. Yani iyi anlamda korkuttu çünkü e, bu tesisi gördükten sonra e, bir kere e, hem dünyada hem Avrupa'da böyle bir tesisin olmadıklarını birebir kendilerini söyledi ki biz bunu da araştıran bir ekiptik gerçekten. Bunu hani e, tek övüneceğimiz nokta herhalde budur. Yoksa ben federasyon başkanı olarak bunu her fırsatta dile getiriyorum. İnanır mısın? Ee, ben federasyon başkanı olarak tesis yaptım diye e, kendiyle övünecek ya da gurur duyacak bir insan hiçbir zaman olmadım. Ben sadece ekibimle birlikte bir ihtiyacı giderdiğimiz için e, bundan mutluluk duyuyoruz. Yoksa bu bizim için bir tesis yapmak, hani göğsümüzü kabartacağımız bir süreç hiçbir zaman olmadı, olmayacaktı. Ama bana göre Türkiye'nin en başarılı federasyonu olarak böyle bir tesisin bu zamana kadar yapılmaması bizi üzmüştü. Biz onu söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımıza sunduğumuz projede onun desteğiyle hayata geçirebildiğimiz için bizim mutluluğumuz odur. Ama FIBA ve Dünya hem Avrupa hem Genel Sekreterinin üst düzeyindeki insanlar da e, inanır mısın önümüzdeki dört beş senenin de bizimle e, uluslararası anlamda işbirlikleri yapmak istediklerini söylediler. Bu bizi de mutlu ediyor çünkü e, uluslararası anlamda da e, dünya arenasına çıkması açısından da bu tesisin bu tip organizasyonlara da ev sahipliği yapacaktır. Zaten bu yaz biliyorsun U on yedi Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz. Konya'da kızlarımız için bir e, altyapı organizasyonu düzenliyoruz gene. E, o süreçte de ülke olarak e, bu turnuvaları, bu organizasyonları yapabilecek kapasitede ve başarıda da bir federasyonuz. Önümüzdeki yıllarda da hem altyapımızın da aynı jenerasyondaki gençlerimizin de kendi yaşıtlarındaki uluslararası sporculara karşı oynayabilmesi için, onları da görebilmesi açısından da bu tip organizasyonlara da ev sahibi yapmayı düşünüyoruz.
Tabii tesisleri de gezeceğiz şimdi. Öncesinde son sorum size, o ana salona çıktığınızda, on bin kişilik salonu gördüğünüzde kurduğunuz hayal nedir?
Aa, çok büyük hayaller var. Keşke <laughs> yani sporcu olarak <laughs> orada oynayabilseydim. Ee, çünkü dediğim gibi Abdi İpekçi'de ben milli takımlar anlamında Türk basketbolunun en büyük elde edilen milli takım anlamında başarılarından bir tanesinde oynamış bir insanım ben.
Bizi tabii ki de bu tesisin gelecek nesillere örnek olması açısından onların gerçekten <clears throat> bu tesisinden yararlanması, yararlanacakları için çok heyecanlı olduğumuzu da söylemek isterim. Biz de zaman zaman fırsat buldukça orada oynamayı planlarız eski basketbolcularla birlikte.
İnşallah Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için ama bitmedi tabii ki yayınımız. Burada çok güzel tesisler var. Hepsini seyircilerimizle, izleyenlerimizle buluşturacağız. Ee, görüşleriniz için çok teşekkür ederek e, basketbol severleri bu güzel tesislerle ve detaylarla buluşturalım.
Farklı etkinlikler için şey olacağı için parke kalktıktan sonra, tamam mı? Tamamen bir etkinliğe, bir konsere şu anki noktaya gelecek. Çünkü şu yandaki gördüklerin hepsi teleskopik kulüpler, şey, e, tribünler. Onlar açılınca on bin kişilik salon basketbola hizmet edecek şekilde
Localar çok güzel.
elli sekiz tane locamız var. Şu an fark ettiysen diğer salonlara nazaran direkt sahanın içine girdik.
Evet.
Kot farkından dolayı. Mesela bu Sinan Erdem'de ve diğer salonlarda bu yoktur. Kot farkından dolayı biz biraz aşağıdan e, <clears throat> eğim vererek direkt salonun içine girdik.
Vererek.
Yani şu an bildiğin tribünlerin içindeyiz. Çok fazla içine aşağı girmek istemedik. Normalde hedefimiz daha aşağı girmekti ama maazallah bir süreçle karşılaşmayalım diye.
Zaten dışarıdan bakınca yoldan bu kadar büyük bir salon gibi görünmüyor aşağıya girdiğimiz için.
Evet.
İnsanlar fark etmiyor belki de.
Belki de doğru diyorsun. Ee, o yüzden bu süreç e, bizleri de çok mutlu ediyor. Çünkü o sıcak havayı direkt sahaya girer girmez o atmosferin içerisinde oluyorsun. Ee, yani şu an birkaç tane kulübümüz gerçekten e, ciddi anlamda ilgileniyorlar. Ee, onlarla da inşallah bu süreçte bir protokol yapıp uzun yıllar onların da basketbol severlerle bu tesisin birleştirmesini istiyoruz. Evet, perde sistemi de yaptık buraya ki söylediğimiz etkinlikler için ya da takımlarımızın e, e, <clears throat> artık bilet satışı ya da organizasyonlardaki şeylerine göre de on binden üç bine kadar perde sistemiyle bu süreci
Atmosferin daha güzel olmasını sağlıyor.
kesinlikle Hem farklı etkinlikler içinde, organizasyonlar içinde o perdeleme sistemi de sanırım o organizasyonun daha e, artık onu nasıl söyleyebiliriz? Daha kullanılabilir, daha tribün, daha pratik, tribünlerin daha dolgun ya da boş gözükmemesi için de e, kendileri de o an düşünebilirler.
Evet. Pratik.
Ama dediğim gibi bizim ilk önceliğimiz hep basketbolu ilk başta bunu kazandırmak. Daha sonra da o buradan kalacak müsait günlerde ya da zamanlarda farklı organizasyonlara da İstanbullulara burayı kazandırmak. Çünkü etrafta biliyorsun çok yakınımızda üniversiteler var.
Evet.
Gerek ilçenin halkının buraya gelip hem basketbolla iç içe olması ve dediğim gibi etrafında gün boyunca da zaman geçireceği bir işte görüşmeleri yapılıyor. Farklı mağazaların da orada olabileceği spor mağazalarında oradan e, o öbür taraftaki alanda e, hem insanların maçtan önce maçtan sonra ya da gün içerisinde de vakit geçireceği zaman gelip e, yemeğini yiyip kahvesini içebileceği bir sosyal alan da yarattık. O yüzden heyecanlıyız vallahi ya. Sevgili Ejder.
Tam tribünler indiğinde ve saha içi koltuklara da koyulduğunda atmosfer de çok yani sahaya yakın ve etki edeceği bir türde taraftarın yapılmış.
İnanılmaz. Evet.
O da dikkat çekiyor. Benim özellikle favori bir salonum var Avrupa'da. Asvel salonu mesela çok dik bir şekilde iniyor. Burada da yine benzer bir atmosfer olacak gibi, özellikle tribünler de dolduğunda.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şuralar, şuralar da açılıyor. Hepsi açılınca dediğin gibi inanılmaz bir boğucu bir atmosfer yaratılacak. E, konuştuğumuz gibi de ses sistemi de ona göre de yapıldığı için orada da büyük bir sanırım taraftarla birlikte o boğucu bir atmosfer yaratılacaktır.
İnşallah burada Abdi İpekçi'de yaşanan başarılar tekrarlanır diyelim başkanım.
İnşallah daha ileri ya. Bizim inanın ki hedefimiz yani buradan bir kere tüm Türk basketbolunun bu tesisten yararlanması, kulüplerimizin burada gelip kamplar yapması, bu tesislerin yararlanması, gençlerin gelip özellikle yaratmak istediğimiz konsept, biraz önce röportaj yaptığımız yeri tamamen Türk basketbolunun üst seviye gençlerini açıp yazın gelip orada, senin de gördüğün gibi fitness'ımızın da olduğu, gelip yazın tamamen orada ya bizim ekibimizde bulunacak kondisyonerlerle ya da kendi kondisyonerini getirmek isterse onunla da gelip özel antrenmanı yapıp kendisini hem milli takıma hem de kendi takımına hazırlayacak bir süreçte yaratacağız.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Bilgilendiriniz için çok sağ olun.
Estağfurullah, şeref verdiniz.
Elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Bu tesis çok amaçlı bir şekilde düşünülmüş durumda. Arkamızdaki binalarda basketbol kütüphanesinin yanında müzede yer alacak ve yine en sonda yer alan binada otel olarak hizmet verecek. Burası da altyapılar için tasarlanmış beş yüz seyirci kapasitesine sahip bir salon. Basketbol Gelişim Merkezi'nde bunun gibi üç salon bulunmakta. Artık altyapı maçları her gün, her saat Basketbol Gelişim Merkezi'nde çok rahat bir şekilde oynanabilecek. Basketbol Gelişim Merkezi yüz elli bin metrekarelik bir alan üstüne kurulu. Artık tesiste son çalışmalar yapılıyor, son rötuşlar yapılıyor. Gelecek sezon başladığında burası tam kapasiteyle hem milli takımlarımıza hem de kulüp takımlarımıza hizmet verecek. Aynı zamanda yedi yirmi dört yaşayan bir tesis olacak.